Ne benden oldu?
<laughs> Dur dur dur. Ay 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 ay. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Küçük bir şey. Ne oldu ne oldu karı? Bir daha yap hele. <laughs> Hadi karı.
Fadime kız çay başımdan iniyor aman, iniyor aman.
Göbeğe göremedik göbeğe.
Kaşları gözleri gel gel ediyor aman. Develi daylar, severler oynar.
Hadi kimdi?
Her yer oynar, her yer oynar.
Hadi hadi. Hadi hadi. <laughs> Hadi hadi hadi.
Oynar.
<laughs> Hadi hadi.
Ben oynayacağım diye.
Tamam hadi hadi karşına geç hadi. <laughs> Hadi. Babanla hadi de. <laughs> Çocuğum oynayacak seninle be karı ya. Allah Allah. Hazırlandı.
Haydi babaanne haydi.
Oynadık gayrı her daim oynanmaz. Hadi bade. Hadi bade.
Hadi.
Evlerine varamadım güzelden oy oy. Ben o yarı göremedim güzelden oy. Oy oy oy. Oy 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 oy. Oy.